Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Life and Death eklenti paketinin serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında birazcık kaldığımız yerin bir tık ilerisinden devam ediyoruz. Çünkü ben Liam'a burada bu aldıklarımızı yerleştirerek hani tarot bakması için bir alan oluşturmaya çalıştım. Fakat bunları böyle direkt istediğimiz yere koyamıyormuşuz. Yani bu sıkıntı. Ben bunları satıyorum. Bir işe yaramıyor. Zaten burada bir oturma alanı var. Oraya kullanırız diye düşünüyorum. Şimdi tarot reading offer artı 30 diyerek parasını da alarak tarot reading bakalım mı sana diyeceğiz.
Ruder Tari.
Bakalım bizi şimdi dinliyor.
Teeb Boo. Ha. Huh? Spoib. Mordu. Oh, Varpasa.
Ne dedik kim bilir. Ama artı 30'u kaptık. <laughs> Evet. Bu arada para kazandığımız için de aspiration'ı da ilerliyor. Evet. Kendisinin nasıl yani şey bulacağını bilmiyorum. Daha fazla kart ama araştıracağız tabii ki. Gece belki onunla uğraşabiliriz. Bir de puanları böyle arttıkça gece boyunca ayakta kalabilir, takılabilir, gezebilir. Ama işte kardeşi ve anneannesi tabii ki uyuyabilir, dinlenebilir. Şimdi her bölümün başında biliyorsunuz bir tarot kartı seçiyoruz. Gene bir tarot kartı çıkartacağız. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Belki resimlerini size koyarım tarot kartlarının bölümlerde. Ama koymam olasılığım da var. Bakalım ne çıkacak? Oo, kader çarkı çıktı. Evet, sanırım bizim topladıklarımızdan biriydi kader çarkı diye hatırlıyorum. Bakalım doğru mu hatırlıyorum? Evet, The Wheel of Fortune. Kader çarkı. Şimdi kader çarkının tabii ki açıklamasına bakacağız. Hemen onu bulup. Kader çarkı. Zamanın efendisi, gezegeni Satürn. Anlamı güçsüzlük göstergesi. İlginç. Kişisel ilişkilerde olumlu döneme girene kadar bir şeyler öğrenme ihtiyacı, iş hayatında boyunduruk altından kurtulmak için kaderi eline alma, iç dünyada zorunlulukların farkına varıp anlayışla karşılama. Tersi kaderin olumsuz şekilde değişmesi diyor. Buradan anladığım kadarıyla yakın bir süre içerisinde Liam artık yapması gereken, zorunlu olduğu şeylerin farkına varacak ve bunları anlayışla karşılaması gerekiyor diye yorum attım ve şimdi de oyunun içerisinden bir kart seçiyoruz. Hadi bakalım ne çıkacak?
Merak ettim. Gece okuması. Gece başladık çünkü.
Oh.
Bakalım ne çıkacak. Aa, hiç beğenmedi galiba. Güzel bir şey çıkmadı. <gasps> The Fool Reversed çıkmış. Ya ters çıkınca genellikle iyiye yorulmuyor çünkü. The Fool da arkadaşlar Joker diye geçiyor Türkçe'de. Joker kartı. Korku seni engelliyor. Eğlenceyi tekrar bulma zamanı olabilir. Ama dikkatli ol. Yani yaptıklarının sonuçlarını düşünmezsen, onu böyle rahat takılırsan bu şeylerin sonuçları olabilir. Vay canına. Bir de işte hani böyle hiçbir şey yapmamak, takılmak ve forumları trollemek arzulanıyor demiş. Bunları yaparsak acaba bir şey oluyor mu? Mesela gidelim ve forumları trollesin. Merak ettim çünkü. O söylenen şeylerden birini yaptığımızda etkisi olacak mı? Özellikle buraya. Bakalım. Kardeşinde daha hiçbir şey yokken kendisinde yavaş yavaş ilerleme var. Çünkü biliyorsunuz ki bunu tamamlamıştık bir kere. Nap yaptı. Ay şuna bir baksa ya. Buna bakınca acaba bir şey oluyor mu? Bir gitmeden önce bir gelmişken buna baksın. Çünkü biliyorsunuz tarot kartı arıyoruz ve hani bulabilirsek güzel olabilir. Şimdi bu hikayeden anladığımı şimdi size anlatacağım. Uzun zaman önce medieval zamanlarında, orta çağ zamanlarında bir grup, tamam mı? Çok akıllı bir keçiyle karşılaşıyor. Ve o keçi onları tarot bakan, cadılık da yapan Lady Ravendancer'a götürüyor. Ve Lady Ravendancer'ı sanırım açmış. Ve adamlar da onu besliyorlar, onu doyuruyorlar. Onun hani sıkıntısını gideriyorlar ve kadın da bunu yaptıkları için onlara teşekkür olarak birçok güzel şey sunuyor. Bu sayede zenginleşiyorlar, güçleşiyorlar ve bu Ravenwood kasabasını kuruyorlar. Hikaye bu. Yani inanırsanız. <laughs> İnanırsanız hikaye bu arkadaşlar. Yani keçi kurmuş burayı gibi algılayabiliriz bir bakıma. Yapamıyoruz. Ya yapamıyorsak niye çıkmış ki o zaman? Çok mantıksız. Yapılmıyor. Çok da önemli değil. Bir dahakine yapılabilecek bir şey çıktığında deneriz. Şimdi uykusu var mı? Birazcık var. Yani uyuyabilir hepsi. Nora sen de uyuyabilirsin. Niye böyle giyinmiş ki? Allah Allah. Ne oluyor Nora? Kendine gel. Niye öyle giyindin? Günaydın. Günaydın kanka. Umarım iyisindir. Bugün kendi kendine gene garip hareketler yapmayı <laughs> keser misin lütfen?
Magrib.
Bugün seninle birlikte bir tarot kartı daha bulalım. Ama nereden bulacağız? Büyükannesiyle de arasını bayağı iyi yapmış.
Gazi Quexi.
Bak ben hiçbir şey yapmadım ha. Ya kendi kendilerine böyle konuşurken ederken olmuş.
Bletta Redoy Brem.
Evet kızım sen de kalk ki yeni iş gününe hazırlan.
Pasa Essenoi Flari. Mesclina.
Senin de yemek yemen gerekecek.
Sawada Guloy.
Aç mı bakalım bu? Aç mısın? Açmış.
Ay onu beslemen gerekiyor. Dur. Ay büyük anne sen de bir şey yapamadın. Bir yangın çıkarırsın. Bir şeyi bozarsın. Aa bak ya oynamış onunla. Şeyle karayla oynamış. O yüzden mutlu olmuş. Yani böyle eğlenceli hissediyor. Bu kasabadaki insanları biz kasabanın merkezinde de hiç görmüyoruz. Başka herkes var. Onlar yok. Yani bakın kurt adam bile koşarak geçiyor ama <laughs> onlar yok. Bunu ben anlamadım neden. Belki sadece festival zamanları geliyorlar. Yani pakette şu sıkıntı var. Diğer paketlerde de bazen oluyordu. Fakat bu pakette daha fazla ben bunu görüyorum. O da şu. İnsan neredeyse hiç yok. Yani bu alanda neredeyse hiç insan yok, çocuk yok, takılan yok. Etrafta dolaşıyorlar evet ama çok az. Bu evin etrafında falan acaba bir şey var mıdır? Şimdi burası tabii ki gene Edith'in yerine çıkıyor ama Edith'in şeyinden de alınabiliyormuş. Dur hemen buradan da almayı deneyelim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar çabuk geliyor, hile kullanıyorum çünkü vakit kaybetmek istemiyorum. Yani çok uzun sürer orada oraya gitmesi. Ah bir şey aldık. Evil şeytan kartını aldık. Oo. Evet. Bu arada siz niye Edith'e şimdi şeytan mı diyorsunuz yani şimdi siz Edith'e? Aa. Sıkıntılar yaşamış çocuk. Neyse şeytan. Onunla konuşmaya çalış. Az kaldı. İşe gitmeyecek mi bugün? Tatil günü mü ki? Evet. Harvest Festival olduğu için işe gitmiyor. Bu yüzden otomatik işe gitmediği için de kendisini böyle işe yollayabiliriz ancak. Gidip gelsin o zaman kendi kendine. Büyük annelerinin de vefatına çok az kaldı. Bir sonraki bölüm kesinlikle ve kesinlikle bir cenaze töreni yapacağız gibi duruyor bakalım. Şimdi bence Liam'la başka mahallelere gidelim. Oraları da bir gezelim. Çünkü biliyorsunuz koleksiyon toplamaya çalışıyoruz. Diğer kızım şimdi işe gitti. Biz onunla gidemedik. Çünkü Harvest Festival, Harvest Holiday olduğu için. Biz sadece şimdi bu alanda takılırsak hiçbir şey bulamayız. Buraya ve buraya da gitmemiz lazım. Şimdi biz burada bara gidelim. Etrafta bir dolaşırız. Buradan da kart toplamaya çalışırız. En son buraya gitmek istiyorum. Hatta kardeşiyle falan gider. Çünkü kardeşinin de orada olmasını ben istiyorum. Orada takılmasını istiyorum. Evet, geldik buraya. O bayağı detaylı yapılmış bir bar olduğunu görüyoruz. Burada belki birkaç tane kasabalı kişiyle de tanışırız diye düşünüyorum. Redwin Gomes'la tanışabiliyoruz. Kendisiyle tanışalım hemen. Burada Tizora Gomes varmış. Onunla da tanışalım. Kendilerinin kim olduklarını bilmesem de tanışmak istiyoruz. Evet.
Burada yani yapabileceğimiz tek şey içecek almak vesaire ve kasabalı olan kişilerden de kimseyi daha göremedik. O nedenden ötürü iki kişiyi tanıdık, artık gidebiliriz. Aha, mezar taşı bulduk. Oo, biri burada kesin yatıyor. Okumamız gerekiyor çünkü. Ay çok güzel olmamış mı buralar ya? Roma döneminden kalmış gibi. Karşıya geçsin. Bir pakette de gene böyle mağaraya gidiliyordu. Böyle yüzerek geçiliyordu. Güzel detaylar. Okuyalım bakalım kiminmiş. Belki bundan da bir kart çıkar. Gel bakalım, kart arıyoruz biz. Anne'miş adı da. Hayatını çocukları eğitmeye adamış bir öğretmenmiş sanırım. Birçok kişiyi de şey yapmış, ilham kaynağı olmuş birçok kişiye de. Fakat kendisinden ne yazık ki bir tarot kartı alamıyoruz. Oo, burada yeni bir heykel bulduk. Gemologist statue'ymuş bu. Vallahi işte ya gerçekten burası daha ya dedim daha önce görmüştüm. Heidi'nin dağlarına benziyor ya. Şurada Heidi koşturuyor. Ben öyle görüyorum burayı şu anda. Bu gerçekten. Şurada Heidi koşturuyor arkadaşlar. Heidi. Heidi. Tam Heidi'nin dağı yani dedesiyle kaldı. Her neyse. Şimdi burada bir tane daha heykel bulduk. Onun da bir bakalım ne diyormuş heykel diye. Burada farklı bir yer bulamadım. Yani bir mezar taşı olsun vesaire, hani bakılacak ve içinden de kart çıkacak bir şey bulamadım. Evet, bir yeni ayda meteor düşmüş ve böyle işte nefes kesici bir böyle gökyüzünü işte ışık kaplamış ve bir tabii ki ses. Ama hiçbir sime zarar gelmemiş. Uzaktan böyle görünmüş zaten olay ve yüzyıllar sonra bir gemologist o işte parlayan taşı keşfetmiş kraterdeki göz alıcıymış ve onun etrafına bir kale inşa etmiş. Şimdi taşın normal bir taş olmayabileceği, başka şeylerle ilgili olabileceği, lanetli olabileceği falan düşünülüyormuş. Bugüne kadar da işte kale hala duruyormuş, gizemini koruyormuş. Açıkçası bu söylemiş olduğu kale, bunlar etraftaki şeyler mi?
Böyle hani bu buralar mı yoksa gerçekten bir yer var mı? Yani mesela burası sadece dekor olduğu için hani acaba bunlardan mı bahsediyor? Yoksa bir yer gerçekten var mı? Mesela bu bir ev ama burası mı mesela? Ve biz de şimdi buradaki işte mezar odasına girdik. Bakalım oradan neler çıkacak. İlk önce uyuyoruz. Çünkü görevimizi tamamlamamız gerek. Yani isteğini. Bir kere daha bir uyuması gerekiyor. Güzel bir uyku çekecek. Ardından içerisini bir böyle incelemeye girebilir. Onun için de eğlenceli olur. Festival başlamış. Anam, herkese çağırın. Dur bir dakika, festival infosuna bakalım. Full Moon Revelry diyor. Moonbath yapılabiliyormuş. İşte yüzülebiliyormuş. Kıyafetler çıkıyormuş. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Bir de tabii bonfire varmış. İlginç. Güzel bir şeye benziyor. Bu ama taşın olduğu yerde. Yüz taşın olduğu yerde. Ve burada gerçekleşiyormuş şu anda festival. O yüzden festival burada gerçekleştiği için festivali bulmamız lazım. Yani ben burayı o kadar dolaştım ki ama yüzü falan görmedim bu arada. Ben niye yüzü görmedim? Ve burada olan bir... Ha, bakın burada gördüm. Dur bir dakika. Şimdi oraya gideriz. Ama kardeşimizi de alalım buraya. Bring Sonia here. Sonia sen de gel. Büyük anneye gerek yok. Şimdi Sonia ilk önce kıyafetlerini değiştir. Durumunu da bir düzelt. Sen de kıyafetlerini bir değiştir. Şimdi kendisi bence bunun içine girsin bir. Bunu bir incelesin. Sonra ben onu hileyle oraya getiririm. Kız kardeşi de oraya direkt hileyle gidebilir. Kıyafetini ama değiştirsin tabii ki. Şimdi bulalım o yeri. Gidelim oraya. Evet, festival. Oh. Aman Allah'ım. Korkutmayın, ne yapıyorsunuz? Oyunu korku oyununa çevirdiler bence. Yani gerçekten bir anda karşıma çıktı. Liam şimdi kriptin içine girdi. Eğer hani sıkıyorsa gir diyor yani. Sıkıyor, gireceğiz. <laughs> Teleport here, buraya gel bakalım. Burada şimdi satılan bir şeyler var. Yiyecekler var. Müzik var. Takılınabiliyor. Kimse daha gelmemiş. Burayı yakabiliriz. Biz takılacağız ilk demek ki. Kimse buraya gelmemiş. Burada takılmak istemiyor. Onu anlamış bulunmaktayız. Burada oturulamıyor galiba. Burada moonbath yapabiliyorsun. Moonbath yapalım. Böyle güzelce ay banyosu. Etrafta böyle kuşlar falan uçuyor. Kargalar galiba onlar. Aha! Biri geldi. Wow! Thomas Colette de geldi. O, a place to rest diyor.
Bir de kapıya denk gelmiş. Işıklar falan çıkıyormuş. Kapıyı açtığında orada işte böyle sıcak güzel bir oda bulmuş. Bir tane böyle şömine varmış ve yatak varmış. Bir de fireplace'in üstünde şey yazıyormuş, şöminenin üstünde işte misafirlere hoş geldin yazıyormuş. Yani gelen kişilere hoş geldin yazıyormuş. Yani yorucu bir şeydi. Oturup dinlenebilir biraz diyor. Dinlensin. Ama ölmeyeceksin değil mi? <laughs> Hani öyle dedim diye. Çünkü şeye gibi geldi yani, hani kandırmaca gibi de geldi bir an. Hani böyle oturup hani orada uyuyup sonsuza kadar uyuyakalabilir yani. Öyle bir durum gerçekleşebilir. Dans falan etmeye başladı kızımız bir şeyler. Tamam, devam edebiliyor keşfetmeye. Sıkıntı yok. Ya bu arada festivale de iki kişi gelmez yani ya. Bir tane adam kıyafetini çıkarmış gelmiş. Bizim kızımız da orada yani garibanım duruyor. Yüzebiliyor musun? Hadi burada biraz yüz bari. Bir anlamı olsun buraya gelmenin en azından. <laughs> Bu arada Liam da takılsın. O flört hissediyor. Aa, biri daha geldi şükür. Ama yani siz de niye kıyafetlerinizi çıkarıp çıkarıp geliyorsunuz? Biri ölecek yakında bu ateşten ama kim bakalım? Bizim kızımızın olmadığı kesin, biri daha geliyor. Oo, Monica bile geliyor. Love Struck paketinden. Oy, ne oldu be? It follows. Takip ediyor. Yani bir yere denk gelmiş işte. Çok detay anlattı ama birçok anlamadığım kelime vardı. Fakat en sonunda işte kim vardıysa burada uzun süre önce gitmiş olmalı diyor. O yüzden içini biraz araştıralım bence. Oo, para bulduk. Ama bu hani eski dönem parası mı yoksa günümüz Simoleon'u mu bulduk? Grace de geldi. Herkes kıyafetlerini çıkararak gelmeyi tercih etmiş. Neyse biz yüzelim. Aa, biri daha yüzüyor. Kim bu? Ay Allah bismillah. Alo Sims 4. <laughs> Alo. Maxis. Lütfen oyunu korku oyununa çevirmeyi keser misiniz? Yani yüreğim ağzıma geldi. Öyle bir olay oldu. Bir de yani görüntüde de böyle gözler mözler var. Aa, Liam sen niye girdin ki buraya? Ben vazgeçtim, bir daha girme. Aa, o şeyi işte mezar gibi şeyi yalnız bırakması gerektiğini hissetmeye başlamış. Odadan çıkarken böyle bir garip bir his hissetmiş yani. Sanki arkasında böyle biri varmış gibi ve çok gerildim. Allah'ım, ben korku oyunu sevmiyorum ki.
Bunu da biliyor Sims, o yüzden bu paketi çıkardı kesinlikle. Bu arada buradaki yüze bakınca sadece bakınabiliyor. Ama hile kullanırsanız arkadaşlar simlerinizin kafasına <laughs> koyabilirsiniz. Fakat ben yapmayacağım. Öyle bir detay var. Onu da bilin. Aa kız. Nancy Landgrab bile gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu oyunu oynamıyorum. Kapı gittim ben. Güle güle. Ben kapatıyorum. Valla kapatıyorum.
A few moments later.
Ay ne oldu? Bir şeyler oldu. Bir tane hayalet böyle canavar denk gelmiş. Kırmızı gözleriyle zaten resimdeki gibi. Hemen hızlı bir şey yapılması gerekiyor. Şimdi eğer karizması yüksek olsaymış konuşup kaçabilirmiş. Para verebilir veya para verip deneyebilir yani. Baksana 200 milyon beni rahat bırak diyebilir veya savaşmaya çalışabilir. Şimdi açıkçası Liam bence para verip kaçmaya çalışan bir kişi olurdu ama büyük annesinin parasını da istediği gibi kullanamaz. Bu nedenden ötürü parayı harcayamayacağı için kavga etmeyi denemekten başka şansı yok. Vefat ederse hikayemiz bayağı bir değişecek yani. Ama kavga etmek durumundasın. Neyse, herkes burada böyle ateş dansı yaparken, kızımız da burada yüzerken kardeşi nelerle karşılaşıyor. Yüzmeye bir kez şu yüze bak, kardeşinin yanına git. Ölecek gibi duruyor valla. Ben korkuyorum. Yani hayalet olduğu için saldırmak için atılmış ama saldıramamış. Çünkü hayalet olduğu için içinden falan geçmiş. Ondan sonra devam etsin mi diyor. Tabii ki devam edecek yani, takılacak içeride. Ama yakın bir süre içerisinde çıkmazsan vefat edecekmişsin gibi duruyor Liam. Yani işler hiç iyiye gitmiyor. Canavarlar falan. Yani içinde çok garip şeyler var buranın. Neyse, buraya bakalım. Belki bir yazı falan çıkar. Hani biraz incelemiş oluruz. Yani buraya daha önce burayı işte hani yöneten kişinin yüzünün yapıldığını düşünüyorlarmış ama tabii ki hani bilinmiyormuş. Paranormal şeylere ilgileri olanlar da Dolunay'ın gözyaşının Netherworld'da öbür tarafla hani bir bağlantısı olduğunu düşünüyorlarmış. Ama bilim insanları ise Baleful Bog'dan çıkan <laughs> Bog da bog gibi yani bir şeye denk geliyor da Bog G ile K ile değil. Baleful Bog'dan çıkan hani normal su olduğunu, yer altından çıkan herhalde bir su olduğunu düşünüyorlarmış. Yani şu anda hani doğa severlerin ilgisini çekiyormuş burası.
Yani buraya işte Dolunay'da gelip falan işte böyle bir şeyler yapılabilir herhalde. Yani burada da garip bir hikaye mevcut. Tabii ki bu hikayeyi okuduğu zaman acaba böyle mi, böyle değil mi, çok ilginç falan gibi bir buraya buff gelir diye düşünmüştüm ama gelmedi. Gelmediği için de açıkçası beni memnun etmedi. Kızım kendini öldürecek hareketler yapma ya. Lütfen yani kimseye de konuşma. Kıyafetini anca giymiş adam. Neyse şimdi Liam'ın olduğu yere gidebilir miyiz? Yani Liam'a her an bir şey olabilirmiş gibi hissediyorum çünkü. Bir teleport diyelim, sen bir şuraya gel bakayım. Evet. Gene gerildim. Gene gerildim. Yani hiç beklemediğim bir anda tak diye çıkıyorlar. Bir de sesli çıkıyorlar. O kadar farklı farklı sesler çıkıyor ki iyi bir ses bile çıksa kötü bir ses gibi yani. Hani <laughs> gerçekten. Trench coat giyen biriyle karşılaşmış. İşte ve bir kutu taşıyormuş. Ama görmek çok zormuş. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Wayland işte Pop'in shop'una. Bedavaya bir şeyler sunuyor bize. Değişime hani korkmuyorsan, birazcık değişime korkmuyorsan, hani şans senin yanında olabilir. Ve işte kutuyu sallıyormuş. Yani hiçbir şey de göremiyormuşuz. Şimdi bence macabre özelliği olan bir karakter olduğu için her türlü garip şeye atılması da gerekiyor. O yüzden rummage blindly, yani araştırsın, ne varsa şansına çıksın. Evet, bir kendine gel. Hatta kardeşine yakın olduğun için gelip buraya bir şeyler içebilirsin. Ya bakar mısınız? Aşıklar takılıyor burada. Evet. Well, well, well. Şans bizim yanımızdaymış ve Epic Loot almışız. Liam'ın inventory'sinde bulabiliyormuşuz. Aa, kupa. Kupa şeyi. Ya bulduk, bir tane daha bulduk. Koleksiyon parçası bulduk. Oley. Sen burada bir şey sipariş et, içersin. Aşıklar gecesi olmuş burası ya. Yazık kızıma gerçekten tek başına. Yani tam bir aşıklar <laughs> gecesi olmuş. Artık Liam çıkabilir misin? Kaçıncıya bu arada? Bak Dazed olmuş. Yani değer miydi diyor. <laughs> Değmezdi bence. Benim bu kadar korkmama değmezdi. Yeter, yeter, yeter artık ya, yalvarıyorum, beni korkutmayı keser misiniz?
Ay. Nasıl geri çıkacak bu çocuk buradan? Çıkmıyor. Hep burada. Ay anlamadım ki. Çarpıya bassam geri çıkar mısın? Geri döner misin evladım? Evet. Vallahi beni korkutmaktan başka bir işe yaramıyor. Neyse, bu arada bakın Cups. Bunu kazandık. Garip bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu kupa kartını ben trailer'da gördüğüm zaman dedim ki aa dedim, bu kart bende de vardı. Ve ben bu kartı hatırlıyorum ve biliyorum. Sonra gene bir şey yaptı Allah'ım. Sesler. Tamam. Sakiniz. Try to pet mi? Yani ölü sona denk gelmiş. Çıkmaz sokak. Niye kaçayım? Liam olsa kaçmaz. Liam olsa kaçmayacağı için onu try to pet yani sevmeye çalışsın. Ben anlatacağım hikayeyi anlatmaya devam edeyim. Şimdi gördüğüm zaman dedim ki ben dedim bu kartı dedim biliyorum vardı bende dedim. Tamam mı? Ve kartı aramaya başladım. Bütün kartların içerisinde işte kupa kartını, o Cups denilen kartı, bir şeyler gene çıktı. Ne çıktı ona bir bakalım. Arkadaş edinmiş yani. Birazcık böyle ilk başta işte kokusunu alsın diye elini uzatmış falan, sonra sevmiş. Continue exploring demeden önce. Şimdi ben bunu resmini %100 hani hatırlıyorum. Ben de var bu kart diye. Ne arıyorum arıyorum bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Yani kupa Cups kartını bulamıyorum yani. Nasıl, nerede şey yaparsam da bulamıyorum. Ama %100 hatırladığım şey o resmin aynısının var olduğu. Ama bütün kartları tek tek böyle baktım, bulamadım. Sonra kitapçığı da var ya, kitapçığına da baktım. Hatta video yaparken size bakmıştım arkadaşlar. Çünkü videoda göstermek istiyordum trailer'da. Fakat baktım ki aynı resim yok. Tabii bu beni deli etti. Hala da bunun gizemini çözebilmiş değilim. Benim zihnim bana oyun oynuyor olabilir. Böyle bir şey yoktu belki. Ya da vardı kaybettim ama kaybettiysem niye kitapçıkta yer almıyor? Yok, sen yanlış hatırlıyorsun. Ya da bunun farklı versiyonları var. Şöyle çizilmiş olabilir, böyle çizilmiş olabilir. Budur aslında bu kart. İşte sende kesin vardır falan diyorsanız da onları da söylerseniz yani bu konu bir aydınlansın. Merak ediyorum çünkü. Ben de biraz araştırırım ama çok bir şey bulabileceğimi sanmıyorum. Bilen biri varsa söylesin.
Araştırmaya devam. Evet, bir arkadaş edindik. Canavar tabii ki. Yeni maceralar vesaire vesaire. Ve hala da burayı şey yapıyor yani. Ve artık çıksın bence dışarı. Çünkü ben daha fazla korkmak istemiyorum. Yani yüreğim ağzıma geldi milyon kere. <laughs> Artık eve dönsün bu ikisi. Yeter. O zaman biz uyuyan tatlı mı tatlı Sonya ile bu bölümümüzü sonlandıralım. Daha fazla bu seriyi görmek istiyorsanız, en çok görmek istediğiniz seri bölümleri buysa ve diğer videoları değil de bunu koy bunu koy diyorsanız beğeniye abanıyorsunuz. Bununla birlikte yorumlarda da bunu belirtmeyi unutmuyorsunuz. Kaçırmamak istiyorsanız da abone değilseniz abone olmayı unutmuyor. Ardından da zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açıyorsunuz. Bu şekilde bu güzel seriyi kaçırmamış oluyorsunuz. O zaman bir sonraki bölümde korkmamak dileğiyle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.